Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çinlileştirme politikasına vurgu yapıldı. İşgalci Çin rejiminin yirminci Kongresinde Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım uygulamaları kapsamında Çin ulusal ortak bilincinin pekiştirilmesi vurgusu yapıldı. Çin Halk Ağı'na göre yirmi Ekim akşamı Çin Komünist Partisi yirminci Kongresi Enformasyon Merkezi beşinci olağan basın toplantısında sözde Xinjiang vekilleri Doğu Türkistan'da merkezi hükümetin Çin ulusu ortak bilincini pekiştirme siyasetini kararlılıkla uygulayacağını açıkladı. Rejim hükümetinin çeşitli yollarla Uygur kültürünü tamamen yasakladığı ve yok etmeye çalıştığı bir dönemde Doğu Türkistan'daki Xinjiang hükümet temsilcilerinden Çin Parti Komitesi Sekreter Yardımcısı ve Xinjiang Propaganda Dairesi Başkanı Zhong Chunlin, Qinghai, Ningxia ve diğer Çin illerindeki etnik grup temsilcileriyle birlikte yirminci Kongre sonrası hizmet planlarını açıklamak üzere basın toplantısı düzenledi. Toplantıda konuşan Zhong Chunlin, yirminci Kongrenin ruhuna uygun olarak Çin ulusunun sağduyusunu temel çizgi olarak pekiştirmekte ısrar edeceğiz. Çin milleti için ortak bir değer inşa ederek sosyalist toplum oluşturma çabalarımızı önümüzdeki beş yıl içinde sürdürmeye devam edeceğiz dedi. Toplantıda Malezya Devlet Televizyonu muhabirinin Doğu Türkistan'la ilgili sorularını yanıtlayan Zhang Chunlin, bölgedeki soykırımı meşru göstermeye çalışarak Çin rejiminin istihdam, eğitim, toprak reformu, yoksulluğun azaltılması ve kalıcı istikrar alanlarında büyük ilerleme kaydettiğini iddia ederek Doğu Türkistan'da ekonomik kalkınma olduğunu, halkın mutlu yaşadığından bahsetti. Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan halkının maddi ve manevi değerlerini, Uygur milli kültürünü envai çeşit bahanelerle kısıtlayıp yok ettiğini, el sanatlarından mimariye, ev eşyalarından cami duvarındaki İslami motiflere kadar her şeyi tamamen Çinlileştirmeye çalıştığını, aynı zamanda Çinlileri bölgeye yerleşmesi için teşvik ettiğini belirterek, Doğu Türkistan diasporasının bulunduğu ülkelerde kendi kültür medeniyetini korumak adına eğitimi güçlendirmesi gerektiğini vurguladı.
ÇİNLİLERİN YARDIM DAĞITMA YALANI İFŞA oldu. Son birkaç aydır Doğu Türkistan'ın farklı bölgelerinden milletine düşkün mihriban Uygur halkı, Gulca Turfan Korla'daki açlık soykırımında acı çeken kardeşler için kendi aralarında yiyecek ve nakit para toplayarak acil halka dağıtılması için olağanüstü çaba sarf etmişti. Öte yandan açlıktan ölenlerin yanı sıra çiftçilerin bir yıl uğraş verip elde ettiği mahsulleri ahırdaki hayvanları telef olmuştu. Çoğunluğu günlük yevmiye ile geçinen çiftçiler ekonomik olarak da çöküş yaşadı. Açık kaynaklardan elde edilen on dokuz saniyelik bir video kaydında Çinlilerin bölgedeki açlık soykırımını gizlemek için kamera karşısına geçerek halka sebze ve un gibi yardım malzemeleri dağıtıyor numarası yaptığı ortaya çıktı. Oysa yirmi altı Eylül'de Çin kaynaklı sosyal medyada yayılan görüntülerde beyaz tulum giyen Çinli memurların güpegündüz poşetlere konulmuş yiyecekleri çöpe attığı kaydedilirken, gece yarısı iki Çinli yetkilinin torba torba pirinci, yumurta ve diğer gıdaları çöp konteynerine boşalttığı anı gösteriliyor. Videoda konuşan Çinli, diğer Çinliye dök, hepsini yok et, bundan sonra dışarıdan gelen tüm paketler imha edilecek şeklindeki talimatları rejimin halkı kasten aç bırakarak öldürmeye niyetli olduğunu kanıtlıyor. Çin rejimi, Çin virüsü salgınının bu dalgası sırasında sıfır Covid politikası kapsamında seksen iki gündür sıkı tedbirler uyguluyor. Doğu Türkistan'ın çeşitli yerlerinde kontrol ve kuşatma siyaseti izliyor. Oysa Çin'in bu eğilimi zaten var olan soykırımı hızlandırmak, meşrulaştırmak ve suçunu örtbas etme çabası olarak nitelendiriliyor. Gözlemciler, Gulca halkının birbirlerine yardım etmesine izin vermeyen Çin'in gelen yardımlarında halka ulaştırılmasını yasakladığını ancak basında yanlış algı oluşturma konusunda usta olduğunu kaydetti. Yeni kamplar tüyler ürpertiyor. Doğu Türkistan'da Çin virüsü nedeniyle rejim hükümetinin sözde salgın önlemleri bahanesiyle uyguladığı baskıcı kontrolleri ve radikal eylemleri daha da sıkı ve katı bir biçimde devam ediyor. Açık kaynaklardan elde edilen görüntü kayıtlarına göre çok sayıda beyaz tulum giyen güvenlik güçlerinin Uygurları grup halinde her biri yüzer kişi olmak üzere otobüslere doldurarak yeniden inşa edilen sözde karantina merkezine taşıdığı görüntüleniyor.
Olaya tanık olan yerleşimci Çinliler ise onlar koyun şeklinde Uygurlarla alay ediyor. Öte yandan yirmi Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Doğu Türkistan'ın Gulca, Korla ve farklı bölgelerinde farklı zaman diliminde görüntülenen onlarca videoda Doğu Türkistan'da mevcut toplama kamplarına entegre Uygur Türkleri için gece gündüz demeden inşa edilmekte olan uçsuz bucaksız devasa alanlardaki kutu yapılar görüntüleniyor. Çinli yetkililer tüyler ürperten söz konusu yeni tip toplama kamplarının Çin virüsü Covid on dokuz izolasyon merkezi olduğu açıklamasını yapsa da bu kampların yeni tip toplama kampları olduğu düşünülüyor. Çin'in Doğu Türkistan'da sözde sıfır Covid politikası bahanesiyle halkı evlerine kapatarak yiyeceksiz ve tedavisiz tecrit uygulamasının üzerinden seksen iki gün zaman geçti. İnsanlar açlıktan ölmeye başladı. Rejim hükümetinin uluslararası toplumun dikkatini çeken ölümleri gizlemek için büyük paralar harcayarak yeni tip kamplar inşa etmeye başladığı anlaşılıyor. Yatırımlar göz önünde bulundurulduğunda ise kampların uzun vadeli olarak planlandığını söylemek mümkün. Daha önce haberlerimizde de doğruladığımız gibi bu yapıların yeni tür toplama kampları olabileceği kesin gözle bakılıyor. Nitekim gelen bilgiler Çin'in Doğu Türkistan'da Uygurlar üzerinden bilinmeyen deneyler yaptığı yönündeki şüphemizi arttırıyor. Çünkü daha önce de yapay zeka, yüz tanıma teknolojilerinde Uygurların deney faresi olarak kullanıldığı biliniyor. Doğu Türkistan'daki radikal üslupla uygulanan sıfır Covid politikası, Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere birçok uluslararası kuruluş tarafından sert şekilde eleştiriliyor. Ancak sadece eleştirmek yetmiyor. Uluslararası organizasyonların Doğu Türkistan'da gerçekten neler olduğunu ortaya çıkarması aciliyet arz eden mesele haline gelmiş durumda. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.